E, siz de belli, işaret ettiğiniz noktada Cumhur İttifakı e, Sağlık Kurulu'nun belirlediği kurallara uymuyor dediniz.
Uymuyor abi.
E, peki Cumhur İttifakı ya da Sayın Cumhurbaşkanı bu kurallara neden uymuyor?
Şimdi e, bunun temelini biraz genişten almak gerekiyor. Yani sorduğunuz soru Muhammed Bey son derece aslına bakarsanız net. Bu noktaya Sayın Cumhurbaşkanı nasıl geldi ona bakmak lazım. Sadece Sağlık ve Bilim Kurulu'nun tavsiye niteliğindeki kararlarına uymamazlık değil, pek çok alanda artık tek başına karar verme yetisi ve yakın çevresindekilerle istişarenin dışında istişare kanallarının tamamını ortadan kaldırdı. Bu sistemle birlikte kalktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tez elden, tek elden karar alma ve daha süratli adım atma noktasında düşünülerek kurgulanmış bir sistem idi. Fakat bugün uygulamasıyla gördük ki kesinlikle bu ülkede sürdürülebilir bir yönetim sistemi olmadığını gördük. Sayın Cumhurbaşkanı sade bu alanda değil, buyurun barolarla alakalı düzenlemede de hiç kimseyle istişare etmeden nerede kotarıldığı, nerede pişirildiği belli olmayan bir taslak metinle parlamentoya geldi.
Efendim oraya geleceğiz. Evet. E, şimdi bir ifadeniz oldu, dikkatimi çekti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafındakiler dediniz.
Evet.
Genelde etrafındakiler denildiğinde danışmanları geliyor akıllara. Size Cumhurba- Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde bir tıkanıklığın, aksaklıkların olduğunu söylüyorsunuz. Partiniz olarak bunu ifade ediyorsunuz. E, Sayın Cumhurbaşkanı bakanları değil de danışmanlarını daha fazla mı dinliyor? Bu, bu mu çıkıyor ortaya?
Şimdi danışmanlarıyla bakanlar arasında bu mevcut hükümet sisteminde hiçbir şey kalmadı zaten.
Ya da onların hükmü daha fazla mı?
Evet. Fark kalmadı. Sonuç itibariyle tamamı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin memuruna dönüştü. Bir kural alınırken belirli kurullardan geçmesi gerekir. İstişare temelli bu devletin çok önemli kurumlarını biz yok ettik. Devlet Planlama Teşkilatı gibi, bakanlıkların kendi içerisindeki bir kısım istişare kurulları gibi. Bunları yok ederek eğer siz çalışma tarzı benimserseniz bir danışmanla bakan arasında hiçbir fark yok. Şunu çok açıklıkla ifade edebilirim ki Cumhurbaşkanımızın yanında bulunan bir kısım devlet memurları bakanlardan daha güçlü. Daha fazla karar ve icrada söz sahibi. Eğer böyle olmasaydı şu son atamalara bir bakın Allah aşkına. Gerek Vakıflar Bankası'na gerek Ziraat Bankası'na atılan yönetim kurulu üyeliklerine baktığınız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu bakanlarıyla istişare etmediğini, etrafında bulunan danışmanlarla, özel kalemlerle istişare ettiğini göreceksiniz. Bu atamaların arkasındaki imzaların o yakın çalışma ekibinin içerisinde devlet adabını ve devlet ahlakını tam manasıyla irdelememiş, ehliyet, liyakat ve temsil noktasında geçmişe dönük olarak bir geçmişi olmayan isimlerin bu kararları verdi. Son derece malum, hepimizin gördüğü gerçekler bunlar. Dolayısıyla bakan mı, danışman mı, Sayın Cumhurbaşkanımızın yakınında şu an itibariyle kim daha yakındaysa onun daha etkili olduğu bir süreci yaşıyoruz.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı bugün AK Parti İl Genel Meclisi'nde konuştu. İl Genel İl Başkanı İl Başkanı toplantısında konuştu.
İl başkanları toplantısı.
Şu ifadesi dikkat çekiciydi. Hep söylediğim gibi özellikle partimizin kaderi Türkiye'nin kaderiyle bütünleşmiştir. Her zaafımız, her kaybımız, her eksimiz, her hatamız sadece partimize değil Türkiye'ye zarar veriyor demişti. Şimdi siz de AK Parti'den ayrılmış eski bir milletvekilisiniz. Ee, önemli görevlerde bulundunuz AK Parti'de. Yeni bir parti kurdunuz, Demokrasi ve Atılım Partisi. E, ne diyeceksiniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması? Eski genel başkanınız.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız eskiden şikayet ettiğimiz her konuyu bugün kendisi söyler hale geldi. Bunu üzülerek karşılıyoruz. Eskiden tek partinin, tamam, ilçe başkanlarının sanki ilin kaymak, valisi, kaymakamı gibi gördüğü düzenlemeyi biz yıllarca şikayet ederek, tamam, bir devletin partileşmemesi gerektiğini yıllarca söyleye söyleye biz on sekiz yıl AK Parti olarak iktidarda kalmışız ve bu süreç içerisinde de Sayın Cumhurbaşkanımıza bu millet destek vermiş. Şimdi geldiğimiz noktada nasıl olabilir? Bir partinin kaderi ülkenin kaderiyle. Şimdi bu partinin şu anda kamuoyundaki desteği, AK Parti'nin desteği yüzde otuzların altına düşmüş. Dolayısıyla yüzde otuzların altındaki bir parti desteğine sahip olan siyasal hareketin kaderini seksen üç milyona nasıl tahvil edebilirsiniz? Ha şunu diyebilirsiniz. seksen üç milyonun, tamam mı, ayağına taş değse, bunu hani diyor ya Hazreti Ömer, bizden sorarlar. Ha bizden sorarlar diyebilirsiniz sorumluluk olarak. Çünkü ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Ama bir partinin kaderiyle Türkiye'nin kaderi asla bir olamaz. Türkiye çok büyük bir devlet. seksen üç milyonun içerisinde son derece cesaretli, son derece kendini iyi yetiştirmiş vatan evlatları var. Dolayısıyla bu ülkenin geleceği, bu ülkenin istiklali hiçbir partinin ömrüyle ve hiçbir partinin gidişatıyla bağlı değil. Dolayısıyla Ali gider, Veli gelir ama bu ülke yürüyüşüne devam eder. iki yüz yıllık bir batılılaşma, iki yüz yıllık bir demokrasi geçmişi olan bir ülkeden bahsediyoruz. iki bin yıllık geçmişi olan bir devlet geleneğinden bahsediyoruz. Önceki günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluşunun iki bin küsür yıl önce kurulduğunu ifade ediyoruz.
iki bin.
Dolayısıyla böyle büyük bir milletin evladı olarak Mazimize bakıp, mazimize bakıp gelecek atiye ilişkin çok daha büyük hedefler koymamız lazım.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı bunu neden söylüyor sürekli?
Dolayısıyla bunu siyasileştirmek, efendim?
Her sefer, her seferinde bunu dile getiriyor, söylüyor. Yani
Şimdi bunu Sayın Cumhurbaşkanımız niye söylüyor? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız bir partinin genel başkanı. Asıl sıkıntı işte burada zaten. Bu mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve anayasa değişikliğinde ısrarla söylediğimiz, o günkü şartlarda bizim de dile getirdiğimiz bir Cumhurbaşkanının partili olmasının önündeki yasal engelleri kaldırmak adına o gün milletten oy istemiştik. Ama hiç kimsenin aklında o Cumhurbaşkanının dönüp gelip bir partinin tekrar genel başkanı olacağına dair bir düşünce yoktu. Siz partinizi zinde tutmak adına, Anadolu'da, Trakya'da eridiğini gördüğünüz partinizi zinde tutmak adına önüne proje koyamıyorsanız, vatandaşın önüne ekmek, aş koyamıyorsanız, yeni umutlar koyamıyorsanız ne yapacaksınız? Döneceksiniz, döneceksiniz, kaderle konuşacaksınız. Beka ile konuşacaksınız. Bu ülkede ne beka sorunu var ne kader sorunu var. Bu ülkenin gelecek sorunu var. Gençlerin vizyon sorunu var. Gençlerimize umut aşılayacak yeni liderlere, yeni kadrolara ve yeni projelere ihtiyacı var. Eğer bir müflis tüccar tamam, karşısındakini ikna edecek yeni mallar ortaya koyamazsa dönüp dönüp eski defterleri çıkartır ve vatandaşa bunları anlatırmış. Şu an itibariyle artık milletin toprak, taş, beton, inşaat yiyecek hali yok. Bu ülkenin üretime ihtiyacı var. Bunları konuşmamız lazım. Bugün Avrupa Birliği'nde ihracat yapmadığımız takdirde, Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi geliştirmediğimiz ölçüde, yani ürettiğimizi Avrupa'ya satmadığımız müddetçe bir kıymeti yok. Başka yerlerde çünkü ürettiğiniz malın bir değeri yok. Dolayısıyla bizim seksen üç milyona umut aşılayacak politikalar üretmemiz gerekiyor. Şu an itibariyle AK Parti kadrolarında eksik olan bu. Şimdi takdir buyurun, siz medya sektörünün içerisindesiniz. Bir partinin tanıtım medya, medya başkan yardımcılarının üçü bir ay içerisinde görevden gidiyor. Orada her şey güllük gülistanlık, hiçbir sıkıntı yok gibi. Ankara, İstanbul Büyükşehir Belediyeleri kaybediyor. Yerel Yönetimler Başkanı orada oturuyor. Partisine bir şey anlatamayınca bu vatandaşı konsolide etmek, AK Parti kadrolarını konsolide etmek için ne diyeceğiz? Ülkenin kaderine, partinin kaderine aynı noktaya koyuyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunların hiçbirine de gerek yok. Bakın bugün sadece Ali Babacan ve arkadaşları demiyorum. Biz Ali Babacan ve arkadaşlar olarak ülkeyi yönetmeye talibiz. Bir siyasi parti kuralım da kenarda köşede biz kendimize bir yer edinelim düşüncesiyle bu partiyi kurmadık. Biz ülkeyi yönetme alternatifi olduğumuzu ve vatandaşımızın umutsuzluğa kapılmaması gerektiğini, zor günde Ali Babacan ve arkadaşları bir mum yaktı, bu ışığa seksen üç milyonun tamamını davet etmek üzere siyaseten yol yürüyoruz ve bu nedenle yola çıktık.